Merhaba. Bazen sıkıntılar, musibet gibi gözüken hadiseler, bazı hayırların, yeni hayırların, yeni kapıların açılmasına vesile olur. Nitekim Efendimizin hemen vefatına mütakip Yemame Savaşı'nda Müslümanların ciddi kayıp vermesi, hafız olan, Kur'an'ı ezberlemiş olan birçok insanın orada şehit düşmesi, hemen akabinde insanların Kur'an'ı cem etme, çoğaltma ve bu konuda çalışma yapma düşüncesine sevk etmiş ve bu gelecek adına çok önemli hayırların adeta kapısını açmış. İslami ilimlerin kurulması, kitabın, Kur'an'ın cem edilmesi ve onun üzerine İslam medeniyetinin inşa edilmesinin bir başlangıcı olmuş. Ve bunun gibi belki tarihte birçok sıkıntılı gibi gözüken başlangıç itibariyle fakat yeni hayırların açılmasına sebebiyet vermiş, vesile olmuş bir çekirdek gibi yeni şeyleri ortaya çıkmasına, onların neşvinema bulmasına zemin olmuş olaylar, hadiseler vardır. Şöyle bir baktığımız zaman tarihte bunun çok örneğini görürüz ama biz bugün Hazreti Ömer Efendimiz döneminde Hicri 18 yılında Kudüs'ün hemen üst tarafında 33 kilometre Kudüs'ün üstünde, kuzeyinde, kuzeybatısında kalan Amvas kasabasında Hicri 18 yılındaki veba salgını ile alakalı konuşacağız. Hazreti Ömer radıyallahu anh böyle bir salgın olduğunu duyunca oraya arkadaşlarıyla beraber gitmiş. Şehre yaklaştıklarında salgının mahiyetini ve salgının şiddetini öğrendiklerinde ki bu şehir Müslümanların bir karargah şehri. Kudüs fethedildikten sonra hemen Kudüs'ün üst tarafına bir karargah şehri, Irak bölgesinde Küfe şehrinin kurulması gibi böyle bir şehir kurmuşlar, böyle bir karargah, ordugah kurmuşlar. Ve Hazreti Ömer, Mekkeli muhacirler, Mekkeli yeni Müslüman olmuş insanlar, yaşlı Mekke'nin yaşlı insanları, yaşlı tecrübeli insanları ve Ensardan bir heyetle onları teftiş etmeye, onların olayı, oradaki hadiseleri yerinden görmek için Medine'den Amvas'a kadar gitmiş. Şehre gelmeden önce veba salgınının yayıldığı duyulunca Hazreti Ömer radıyallahu anh etrafındaki insanlarla istişare yapmış. İstişareye verdiği ehemmiyeti Hazreti Ömer'in biliyoruz. Onun gençlerden de oluşan bir istişare meclisinin olduğu önemli meselelerde onlarla tartıştı, onlarla konuştu, onların fikirlerini aldığını biliriz.
Hatta mescitte kadınlar cuma namazı dinlerken Hazreti Ömer'e çok rahat bir şekilde fikirlerini söyleyebiliyorlardı ve onunla tartışarak ona kendi fikirlerini ifade edebiliyorlardı. Kadınlara, gençlere istişaresini, kendi istişare meclislerini Hazreti Ömer Efendimizin açtığını biliyoruz. Hazreti Ömer böyle bir salgın olduğunu duyunca muhacirleri çağırır. Onlara der ki ne yapalım? Böyle bir salgınla karşı karşıyayız, nasıl davranalım diye sorar. Onlar da bir kısmı yani bu bir salgın ama biz bir iş için yola çıktık. Bu işten maksadımız hayırlı, iyi bir niyetle yola çıktık. İyi bir şey yapmak istiyoruz. İnsanlara, kardeşlerimize, burada bulunan kardeşlerimize kavuşmak, görüşmek, onlara moral vermek istiyoruz. Onlarla beraber olmak, sohbet etmek, onlara katılmak istiyoruz. Biz yolumuza devam edelim. Bu hastalık bizi yapacağımız şeyden alıkoymasın derler. Bir kısmı da hayır, burada karşı bir tehlike var. Bu tehlikeden dolayı girmeyelim derler. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bu konuda bir bilgiye sahip olmadıkları için kendi fikirlerini, kendi görüşlerini ifade ederler. Sonra aynı şekilde Hazreti Ömer Ensar'la konuşur, Medineli Müslümanlarla konuşur. Onlar da ikiye ayrılır. Bir grubu aynı şekilde gidelim, bir grubu da gitmeyelim derler. Muhtemelen burada bir aslında insan tabiatındaki ikili yaklaşım. Yani bazı insanlar daha rasyonel düşünür, bazıları daha hissi düşünür. Hissi düşünenler, orada arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Onları bırakıp da geri dönmeyelim. Bu onlara bir ihanet gibi olur. Yani kardeşlerimizi niye bırakalım böyle bir şeyden, böyle bir sıkıntılı zamanlarında diye düşünürler. Bir kısmı ise olaya rasyonel yaklaşır. Yani burada bir sıkıntı varsa bu sıkıntının içerisine kendimizi atmanın, bizim de o işin içine karışmamızın, bizim de o sıkıntının maruz kalmamızın bir gereği yok. En azından bir kısım insanlar bu sıkıntıdan kurtulsun, işin içine düşmesinler diye düşünür. Bu insanların yani belki de işte bugün zeka tipi dediğimiz ya da hayat felsefesi dediğimiz anlayışları da alakalı bir şeydir, bir husustur. Bir kısım insan daha duygusaldır, bir kısmı daha rasyonel karar alabilecek, rasyonel davranabilecek kabiliyetlere sahiptir. Hazreti Ömer Efendimiz Mekke'de fethinden sonra Müslüman olmuş. Yaşlı Mekkelilere sorar. Der ki onlara ne yapalım, siz ne dersiniz? Onların hepsi ittifakla, hiç aralarında yani diğerlerinde olduğu gibi iki ayrım olmaksızın, bir iki müstesna olmak kaydıyla hepsi ittifakla derler ki biz buraya girmeyelim çünkü burada bir tehlike var, bu tehlikenin içine kendimizi atmayalım. Yani insanlar karantina fikrine demek ki bulaşıcı hastalıkların bulaşması fikrine alışıklar ve biliyorlar bunu.
Bildiklerinden dolayı da o tecrübeli Mekkeliler rasyonel düşünürler ve hiçbir şekilde riske kendimizi atmayalım diye görüşlerini beyan ederler. Hazreti Ömer de onların görüşüne meyleder ve dönmek üzere hazırlık yapar. Bunun üzerine tam o esnada Abdurrahman bin Avf, o anda o istişare meclisinde bulunamayan Abdurrahman bin Avf, Aşere-i Mübeşşere'den o gelir. Abdurrahman bin Avf'a olay anlatılınca o der ki ben bu konuda Allah Resulü'nden bir şey duydum. Bir hadis var. Benim bu konuda bir bilgim var der. Tabi namaz gibi, oruç gibi her gün tekrarlanan ibadetlerden olmadığı için ve istisnai bir durum olduğu için bir salgın hastalığı karşısında nasıl yapılması, nasıl davranılması da alakalı hadis. Efendimiz'den Abdurrahman bin Avf gibi, Usame gibi, belki Zeyd bin Sabit gibi bazı sahabiler duymuşlar ve duydukları o bilgi onlara mahsus kalmış. Olay olmadığı için de, herhangi bir olay olmadığı için de onu anlatma ihtiyacı hissetmemişler. İşte Abdurrahman bin Avf der ki, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "İzâ semi'tum bihi bi ardın felâ takdemu aleyhi." Yani siz bir salgını, salgın hastalığını bir yerde duyduğunuz zaman felâ takdemu aleyhi, o şehre girmeyin. Fakat sizin bulunduğunuz şehirde de bir salgın hastalığı çıktığında kendi bulunduğunuz şehirden kaçarak, kaçmak suretiyle, yani hastalıktan kaçalım düşüncesiyle kaçmayın buyurur. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifini duyan Hazreti Ömer hemen kalkar, Allah'a hamd eder, Allah'ın Resulü'nün fikrine, sözüne mutabık hareket edebilme imkanını bana verdiği için Allah'a hamdolsun der. Bu hadis-i şerif bizim için ne ifade eder? Bu hadis-i şerif bizim için çok önemli bir prensip getirir. Geçmişte de belki insanların bildiği, zaman zaman uyguladığı karantina fikri insanları motive etmiş. Belki insanlar zaman zaman bunu uygulamışlardır ama Peygamberimizin getirdiği bu prensipten sonra bu artık bir disiplin haline gelir. Yani Müslümanların her yerde uyguladığı ve temel bir kural haline de uyguladıkları, tatbik ettikleri bir sağlığa bakışın, hastalığa bakışın temel esaslarından biri haline gelir. Peki burada ne var? Burada hadis-i şerifte? Bu hadis-i şerifte sebeplere riayet etme var. Yani siz hastalıktan korunmak için gerekli sebeplere riayet edin ki Allah Teala sizi o hastalığa maruz bırakmasın. Yani burada bir hastalığı lanetleme, bir hastalıktan yani ne olursa olsun biz işte Allah'a güvendik, itimat ettik, bize bir şey olmaz şeklinde bir yaklaşımla hastalığı hiçe alma gibi bir fikrin olmadığını tamamen rasyonel bir şekilde sebep sonuç ilişkisi içerisinde hastalığı sebeplerini, hastalıktan korunmak için sebeplere riayet edilmesi gerektiğini bize öğretir. Hatta benzer hadis-i şeriflerde Peygamber Efendimiz olayı biraz daha nasıl davranılması gerektiği konusunu biraz daha manevi boyutuyla da bize ifade eder ve der ki sizden birisi eğer bir yerde salgın hastalığı çıktığında sabrederse, oradan kaçmazsa o hastalıktan ve vefat ederse şehit sevabı kazanır. Hatta Efendimiz bir başka hadis-i şeriflerinde sizden birisinin hastalıktan korkarak kaçması ve firar etmesi, yani hastalığın yayılmasına sebebiyet verecek şekilde davranması, savaş esnasında memleketinize saldırılmış insanlar kendilerini korumak istiyorlar. Sizin onu orada savaşı bırakıp insanları yüzüstü bırakmanız gibidir. Ona benzer der. Orada sabretmeyi de yevmü zahfte, yani sıkıntılı zamanda, savaşın en şiddetli zamanında insanın kendi memleketini, evini korumak için yaptığı savaşlarda o insanların bir kısmının savaşı terk edip kaçmasına benzetir. Bu da çok manidar bir teşbihtir, bir benzetmedir. Bu prensip tarih boyunca Müslümanlar tarafından tatbik edilmiş ve belki orta çağlarda hastalıkların, bulaşıcı hastalıkların önlenmesi adına önemli bir düstur, bir prensip olmuştur. Fakat tabi Hazreti Ömer Efendimizin o andaki davranışı, istişare etmesi ve rasyonel olan neyse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da beyan ettiği gibi sebeplere riayet edilmesi fikri zaman içerisinde hastalıklar zamanla insanları etkiledikçe farklı tepkilerin ortaya çıkmasına sebebiyet vermiş. Mesela 850'li yıllarda Hicri, yani 1450'li yıllara tekabül ediyor. 1450'li yıllarda Mısır'da, Kahire'de büyük salgın olur, veba salgını olur. Bu salgın üzerine meşhur hadis alimlerinden, tarihçilerden İbn Hacer el-Askalani'nin de hem hanımı hem iki çocuğu vefat eder. Bunun üzerine çok üzülür tabii, ailesi gitmiş, hiçbir şey kalmamış. Bu hadise üzerine Hazreti Peygamber Efendimizin tabii bu konuda başka hadis-i şerifleri de var. Hem o hadis-i şerifleri, hem Amvas vakasındaki sahabilerin uygulamalarını, sözlerini, hem de diğer o konuda ilgili tarihi bilgileri toplayan daha çok hadisler, hadis eksenli bir kitap telif eder. Bu kitapta Bezül Maun fi Fadlit Taun adını koyar. Yani insanın çabayısını sarf etmesi, sonuna kadar sarf etmesi hangi konuda? Taunun, vebanın faziletini anlatma konusunda der. Yani veba aslında kötü bir şey değildir. Sağlık, bu aslında insanlara şehitlik sevabı kazandıran bir hastalıktır. Bu hastalıktan dolayı insanların ölmesi, insanları ümitsizliğe, hayal kırıklığına sevk etmesin. İnsanlar şükretsinler. Belki yakınlarından birkaç kişiyi kaybetmiş olabilirler ama onlar şehit olmuş, cennete gitmişlerdir fikrini işlemek için böyle bir kitap derler. Hatta kitabın mukaddimesine bakıldığı zaman bu kitap aslında daha önce yazılmış 17-18 tane benzer kitabın daha mükemmel hale getirilmiş bir son örneğidir. Daha hacimli hale getirilmiş bir son örneğidir. Yani bu bir türdür aslında. Yani taunla ilgili, veba ile ilgili, bulaşıcı hastalıklarla alakalı hadisleri toplayan kitaplar yazılmıştır. 20 civarında kitap yazılmıştır. O kitaplar bir adeta tür oluşturmuştur ve bunun içerisinde en geniş hacimli olan İbn Hacer'in kitabı da önemli bir kitap olarak günümüze intikal etmiş. Hatta Batı'da sağlıkla alakalı, hastalıklarla alakalı, bulaşıcı hastalıklarla alakalı Orta Çağ üzerine araştırma yapan araştırmacıların da referans aldıkları, alıntı iktibas yaptıkları önemli kitaplardan biri olmuş. Çünkü olayları yaşamış, hastalıklarla karşılaşmış bir insanın hem gözlemlerini hem de tarihten önemli örnekleri, bilgileri bize aktaran bir eserdir. Bu kitapta tabii biraz daha böyle teslimiyetçi, biraz daha meseleye biraz daha sebep sonuç ilişkisi içerisinde değil, tamamen ne olmuş artık yapacak bir şey yok, elimizde yapacak bir şeyimiz yok. Sabredelim, ölenler şehittir mantığıyla teselli edici bir mantık. Yani teselli edici bir mantıkla yaklaşıldığını müşahede ediyoruz. Hazreti Ömer'in ve ilk sahabilerin hayatıyla o arada geçen belki 800 yıllık süreç içerisinde Müslümanların zihinsel yapısında nasıl bir değişiklik, nasıl bir dönüşümün olduğunu da izlerini bize gösteren bir süreçtir bu. Mantıklı düşünme, rasyonel düşünme, istişare yapma ve her şeyi araştırarak karar verme fikrinin ihmal edilerek teselli edici bir mahiyete bürünen insanları ikna etme, teselli etmek için yazılan kitaplara dönüşen bir süreçtir bu. Aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerine bakıldığı zaman Peygamber Efendimiz'in hadis-i şeriflerinde her ikisini dengeleyecek doneler bizim için vardır. Bu doneler baktığımızda nedir bunlar? Peygamber Efendimiz hastalıklarla alakalı bir hadis-i şeriflerinde buyurmuşlar ki Allah Teala hastalığı indirdiği gibi onun şifasını da indirmiştir. Her hastalığın şifası vardır. O halde araştırın, o hastalığın şifasını bulun manasında çok önemli bir prensip getirir bu. Ve insanlar tabiplik yapma, doktorluk yapma bunda bir fayda var mı dediklerinde kardeşinize fayda sağlayacak bir şey biliyorsanız tıp adına bunu yapın, bu sizin için iyidir, hayırdır şeklinde Efendimizin teşvikleri olduğunu biliyoruz. Fakat öbür yandan baktığımızda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ım Ya Rabbi sen şafisin, senin şifan, şifa sendendir, şifa yaratan sensin, senden başka şifa veren yoktur şeklinde şifayı yalnızca Allah Teala'ya, Allah Teala'nın Şafi ismine bağlama şeklinde dualarında böyle dualar ettiğinde Peygamber Efendimizin biliyoruz.
Burada ne çıkıyor karşımıza? Burada ikili bir durum ortaya çıkıyor. Yani bir tarafta Allah Teala'nın Şafi ismi var ve onun şifayı halketmesi, yaratması var. Öbür taraftan da hastalıklar, hastalıkların sebepleri, hastalıkların sebeplerinin teşhis edilmesi, tedavi edilmesi ve onlara uygun ilaçların, reçetelerin yazılarak insanların hastalıklardan korunması var. Yani bir yanda sebeplere riayet var, bir yandan da Allah Teala'nın Şifa isminin mutlak olması, şifanın halikinin, yaratıcısının olması var. Şimdi bu arada nasıl bir denge kurulacak diye baktığımızda işte bu dengeyi kurmak, nasıl davranılması gerektiğini göstermek peygamberlerin misyonu. Peygamberler nasıl davranılacağını, bu iki aradaki mesafenin nasıl kapanacağını kendi hayatlarında bize örneklik yaparak göstermişlerdir. Evet, Allah Teala şafidir. Allah Teala'nın şafi olması şifayı elde edebilmek için, şifaya ulaşabilmek için hastalığın sebeplerini araştırma ve hastalığı tedavi etmeye mani değildir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hastalığın tedavi edilmesi gerektiğini söylemiştir. Bu iki meseleyi, yani Cenab-ı Hakk'ın Şafi ismiyle sebeplere riayet etme, sebeplere yerine getirme arasındaki o boşluğu nasıl dolduracağımız meselesini kaderle alakalı bir mesele münasebetiyle Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri anlatır. Der ki, insanların bir kısmı Cebriye gibi Allah Teala'nın mutlak kadir olduğuna, mutlak irade sahibi olduğuna, ilim sahibi olduğuna bilir ve onu esas alır. Yani metafizik olanı, Allah'a ait olanı esas alır. Bir kısmı ise sebepleri esas alır, Mutezile gibi. Sebepler her şey sebeplerden ibarettir diye düşünür. Sebeplerdeki sebep sonuç, bu dünyadaki sebep sonuç ilişkisini, kısmi determinizmi adeta bir esas kabul ederek mutlak manada da bu determinizmin her halükarda geçerli olduğunu, Tanrı'nın da adeta bu mutlak determinizme tabi olduğu fikrini, adeta diyorum yani tam olarak onu söylemeseler de ifade ettiğini söyler. Yani aslında der, her ikisinin de hatası sebepler aleminde, yani bu kevni alemde, tabiatta durup metafizik alana bakmaları ve buradaki esaslarla o alanı değerlendirmeleri, bir kısmının da diğerlerinin, Cebriye'nin de metafizik alanda durup yani tanrısal alanı esas alıp tabiatı o esasla, o prensiple değerlendirmeleri. Nerede nasıl fikir yürüteceklerini, nerede hangi kuralların, kanunların geçerli olduğunu bilemediklerinden dolayı, birbirine karıştırdıklarından dolayı bu iki grubun hata ettiğini söyler. Peki doğrusu nedir? Doğrusu peygamberlerin gösterdiği ölçüdür. Nedir o ölçü? Metafizik olana Alanı metafizik ölçülerle, mutlakiyet ölçüsü içerisinde değerlendirmeli. Fizik alemi, tabiatı da sebep sonuç ilişkisi içerisinde ve mümkün bir alem, mümkün alem olduğunu bilerek bu imkan alemindeki hadiseleri de o çerçeveden değerlendirmeli ve ikisini birbirine iman bağlantısıyla bağlamalı. Peygamberlerin gösterdiği şekilde bağlamalı. İşte peygamberlerin hayatındaki örneklik, adeta dönüştürücü özelliklerden bir tanesi de budur. Allah Teala'nın isimlerini bu alemde nasıl yansıması gerektiğini bize peygamberler göstermişlerdir. Yine onların örnekliğiyle bize onların sahabileri de bunlardan bu hususta güzel örneklikler sunmuşlar, bırakmışlardır. İşte Amvas hadisesinde, o hadisede ordu komutanı olan o bölgenin Ebu Ubeyde'nin şehit olması, hastalıktan dolayı ölmesi üzerine kısa bir müddet orada ordu komutanlığı yapan 34-35 yaşlarında, belki 38 yaşında o anda vefat ettiği anda olan Muaz bin Cebel, sahabenin alimlerinden, önde gelen ilim ehlinden, o hanımlarını hadisede, o veba salgında şehit olur. Kendi de oğlu da şehit olur, oğlu da vefat eder. Bunun üzerine kendisi hastalıktan bitap düşmüş bir şekilde, baygın bir şekilde kalkar ve Allah'ım gammuke, Allahümme gammuke, gammi gammuke, bu benim sıkıntım, seninden gelen sıkıntılardır. Feve izzetike, senin aziz ismine yemin ederim ki le hubbuke, ben seni çok seviyorum der. Sonra baygınlık geçirir, uyanır, tekrar benzeri şeyler söyler. Ve belki de Muaz bin Cebel ve benzeri sahabilerin Hicri 18'de Amvas'ta on binlerce insanın, on binlerce orada Müslümanın o veba salgınında şehit olması, en önde gelen sahabilerden komutanların orada şehit olması, o şehadetin, o vebada insanların ölüm esnasında her şeylerini kaybettikleri esnada gösterdikleri sebat, diğer insanlara hoşgörülü davranmaları ve sebat içerisinde Allah Teala'ya tevekkülle bakmaları o bölgelerde, Suriye bölgesinde Müslümanların tutunmasına, tanınmasına, sevilmesine vesile olan en önemli amillerden biri olmuştur. Efendimiz şehitlik vaat etmiştir. Bu tür hastalıklarda vefat eden insanlar için, ama bu geriye doğru bir düşüncedir. İleriye doğru esbaba riayet etmek gerekir. Fakat olay bittikten sonra, insanlar vefat ettiği ettikten sonra vefat etmiş insanlar artık bizim için fizik ötesi alemde kalmış, yani geçmişte kalmış. Artık bu alemden çekilip gitmiş, bizim sebepler planında yapabileceğimiz bir şeyin kalmadığı bir geçmiş aleme intikal etmiş insanlardır. Onlara bakış açımız da bizim bir hikmet, bir mana yüklü olmalı. Onlara bakış açımız, onlar sabrettiler, bu hastalıkta şehit oldular, mağdur oldular. Böyle bir mağduriyeti yaşadıklarından dolayı da Allah Teala hükmen belki onları şehit kabul etti, onları affetti, onları bağışladı. Hastalık ve hastalıkta vefat etme onların günahlarına kefaret oldu diye düşünmeliyiz. Bu düşünce, bu bakış açısı bizi hem isyandan koruyacak hem de sebeplere riayette ihmalkarlık göstermekten muhafaza edecektir. Hepinizi selamlıyorum. Hoşça kalın.